Ne yapıyorsunuz burada? Siz burada oturmuşsunuz, sallanıyorsunuz. Dondurmacı Rod gelmiş, parkın içine kadar girmiş. Şaşkın çocuk.
Baba ben şeker yiyorum.
Tamam şeker yiyorsun ama dondurmacı Rod... Ha sen şekeri kim verdi sana? Sen şekeri nereden aldın? Ben sana almadım.
Marketten aldım.
Marketten mi aldın? Şaşkın çocuk. Doğru söyle bana.
Doğru.
Asel Elif sihirli mi o şeker? Bak dondurmacı Rod'un şekeri de seni buzluğa atıp götürür, haberin olsun.
Hayır.
Doğru söyle bana.
Doğru.
Doğru mu söylüyorsun? Asil Kadir, ablan şekeri nereden aldı? Sen söyle. Ablan şekeri nereden aldı? Çabuk söyle.
Ablam marketten aldım.
As Asil Kadir. Marketten almadı şaşkın, yalan söyleme bana. Ablan şekeri nereden aldı? Sen doğruyu söyle babacığım. Nereden aldı?
Baba.
Şaşkın çocuk, bu da konuşmuyor.
Ablam parkta buldu.
Parkta mı buldu şekeri? Asel Elif parkta bulmuşsun işte, bak öğrendim ben, gördün mü? Şaşkın çocuk, parkta bulduğun şeker yenir mi hiç? Ya dondurmacı Rod'un verdiği şekerse? Ya da Cadı abla mı getirdi acaba Asel Elif? Cadı abla getirdiyse? O zaman sen, sen sihirle kaybolursun, bak seni bulamam bir daha. Direkt eve gideriz. Asil Kadir'i alırım, eve giderim. Şaşkın çocuk, parka baksana Asel Elif, parkın her yerinde çocuklar var.
Asil Kadir'in yanında birisi var.
Ne birisi mi var? Heh, şaşkın siyah adam gelmiş. Siyah adam gelmiş peşimizde, çabuk inin. Çabuk inin, çabuk inin, kaçıyoruz buradan çabuk. Siyah bir adam gelmiş, çabuk Asel Elif.
Kadir'in yanında ama.
Kadir'in yanında mı? O zaman hemen gitmemiz lazım. Kadir ne yapıyorsun Kadir? Kadir ne yapıyorsun sen? Hadi kaçmamız lazım. Çıkın artık şuradan.
Baba beni salla ya.
Babacım seni sallayayım mı? Şekeri yedi, beni salla diyor artık. Sallanıyorsun ya şaşkın.
Sallanmıyorum baba ya.
Şekerin hepsini bitiriyor. Asel bir şey oldu mu? Bir şey hissediyor musun? Bak sihirli mi?
Hissetmiyorum.
Sihirli mi? Bana doğru söyle.
Sihirli değil.
Emin misin Asel Elif?
Parkın içinde taşların üzerinde buldum.
Taşların üzerinden buldun. Pis şekeri aldın demek ki şaşkın. Parkın üzerinde hiçbir şeker yok ki başka yerlerde. Nereden buldun sen? Şaşkın çocuk. Ah, gemiden mi buldun şuradaki? Gemiden mi aldın? Ne yaptın? Gemiden buldun. Birazdan kaybolacaksın şaşkın çocuk. Rod seni götürecek, gör bak.